Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda belirli integralle ilgili sorular çözeceğiz. Şimdi birinci sorumuza baktığımız zaman 0'dan 2'ye x küp bölü x kare artı x artı 1 integrali ile 2'den 0'a 1 bölü x kare artı x artı 1 integralinin sonucunu istemiş. Şimdi bakın burada integrallerin sınırlarına bakarsanız birbirleriyle aynı gibi duruyor. Aynı zaten de. Yani yerleri farklı. O zaman şimdi şöyle bir kural vardı, onu bir hatırlayalım. Şimdi integral a'dan b'ye fx dx ifadesini ben integral b'den a'ya fx dx olarak yazarsam bunun önüne bir tane eksi gelecek. Yani bakın buradaki 2'den 0'a olan integrali ben şöyle yazabilirim aslında. 0'dan 2'ye kadar yazarım. Fakat sınırları yer değiştirdiğim için şu aradaki artıyı eksiye dönüştürürüm. Yani soru böyle bir görüntü alır. Bu durumda sınırlarımız aynı olduğu için ben bu iki integrali işleme katarsam 0'dan 2'ye kadar paydalar aynı. O zaman paydaya ben x kare artı x artı 1 yazdım. Dx'i koydum. Ve yukarıda da x küp eksi 1 var. Ve burada göreceğiniz üzere 0'dan 2'ye kadar x küp eksi 1'i ben x eksi 1 çarpı x kare artı x artı 1 diye çarpanlarına ayırırsam eğer aşağıda da x kare artı x artı 1 ifadesini göreceğim. Bu ifadeler sadeleşiyor. Ve elimizde 0'dan 2'ye kadar x eksi 1 dx integrali kalıyor. Buradaki x eksi 1'i ben x kare bölü 2 eksi x diye yazarsam sınırlarım 0'dan 2'ye olmak üzere. X yerine 2 yazarsak 4 bölü 2 eksi 2, bir de x yerine 0 yazarsak 0 gelecek. İşlemi eğer yapıp sonucu görürsek 0 geldiğini yakalayacağız arkadaşlar buradaki işlemin sonucunu. Bir diğer soruya geçtiğimizde bakın. 2'den 3'e fx dx, 3'ten 4'e fx eksi 1 dx, 4'ten 5'e fx eksi 2 dx, işte 21'den 22'ye fx eksi 19 dx ifadesi 60'a eşitmiş. Bakın çok güzel bir soru gibi duruyor. Bir bakalım hani nasıl bir şey yapabiliriz? Nasıl bir yorumda bulunabiliriz? Şimdi sınırlar birbirlerini peşi sıra takip ediyor. Mesela bakın bir değişken değiştirme uygulayalım şu ifadeye. Şununla ilgili bir takılmaya çalışalım bakın. Burada ne var? 3'ten 4'e f x eksi 1 dx var. Şimdi ben burada şöyle yapsam. X eksi 1'e u desem. Buradan dx'in du geldiğini göreceğim. Ve integralim şöyle olacak. İntegral Fu du olacak. Şimdi sınırlarım ne olacak? X yerine 3 yazarsam u'yu 2 bulacağım. X yerine 4 yazarsam u'yu 3 bulacağım. Yani ben bunun yerine 2'den 3'e ne yazabiliyorum? Fu du. Şimdi aynı işlemi şuradaki işlemde bakın yapalım. 4'ten 5'e burada fx eksi 2 dx var. Şimdi ben burada x eksi 2 u dersem dx'in du geldiğini göreceğim. Bu ifade şöyle bir şey olacak. Fu du olacak ve yine aynı şekilde x'e 4 yazarsam sınırı 2, x'e 5 yazarsam sınırı 3 göreceğim arkadaşlar. Yani bu ikinci ifade de aynı şeye bürünmüş olacak. O zaman bizim elimizdeki sonuç, yani bu bütün ifade, bakın sınırlar 2'den başlamak üzere 2'den 3'e, 3'ten 4'e şeklinde gidiyorsa ben aslında bunların hepsini çevirmeye kalktığım zaman şöyle bir şey bulacağım. 2'den 3'e aslında bunların hepsi aynı. Fx dx olarak ben bunu yazabilirim. Burası toplam 60. Peki bunlardan kaç tane var? O zaman 2'den 21'e kadar gidelim. Şuradaki alt sınırlardan yola çıkalım. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 dersek burada 20 tane biz bu ifadeden göreceğiz. Sadeleştirirsek arkadaşlar buradaki işlemleri 2'den 3'e kadar biz fx dx'i 3 bulacağız. 60'ı 20'ye böldük. Elimizde bu var. Bunu aldık. Peki bize burada ne soruyor? 3x eksi 1 dx'i soruyor. 1'den 4 bölü 3'e kadar. Hemen şuradaki ifademizde biz 3x eksi 1'e u diyelim. Buradan 3 dx'i du bulacağız. Her tarafı 3'e bölersek dx'i du bölü 3 olarak yakalayacağız. Peki yazalım integralimizi. Fu dx yerine du bölü 3 yazdım. Sınırlarım x yerine 1 yazarsam 2 geliyor. X yerine 4 bölü 3 yazarsam 3 geliyor. Bakın burayı buldum. Peki 2'den 3'e kadar fx dx integrali. Bakın burası 3 gelmiş. Öyle değil mi? Peki bu ifadedeki şu x yerine u değişken atadığımı düşünürsem bakın şu yeşille taradığım yer bunun aynısı. O zaman burası kaç gelecek? 3 gelecek. Paydada da 3 var. 3 bölü 3'ten cevabımız arkadaşlar 1 çıkacak. Aslında çok güzel bir soruydu. Bence güzel bir soru çözdük. Çözümümüz böyle olacaktı arkadaşlar. Gayet iyi ve kaliteli bir soruydu. Peki bir diğer soruya geçtiğimiz zaman k sıfırdan büyük olmak üzere sanırım şurada arkadaşlar 3 bölü k 2 bölü k f mx dx m bölü 9 2'den 3'e kadar fx dx diye bir ifademiz var. Bunu sağlayan m değeri kaçtır? Şimdi bakın ben şuradaki mx yerine U demek istiyorum. Buradan m dx'i du buldum. Yerine yazıyorum. İntegral. Burası fu. Şimdi her tarafı m'e bölersem dx'i du bölü m bulacağım. İntegral du bölü m geldi burası. Sınırlar nereden nereye? Ben x yerine 2 bölü k yazarsam ilk sınırım mk bölü 2. X yerine 3 bölü k yazarsam diğer sınırım mk bölü 3 oldu. Buradaki m sayısını dışarıya arkadaşlar 1 bölü m diye atarsam integral burası mk bölü 2, burası mk bölü 3 ve içeride de fu du var. Yani şuradaki bulmuş olduğum ifade, yani burası arkadaşlar, şurayı tarayayım. Burası şu kısma eşit oldu. Ben burayı bulmuş oldum. Bu aynı renktekiler birbirleriyle aynı olan kısım. Ve buradaki bu sarıyla boyamış olduğum şu aşağıdaki kısım kime eşit? Buraya eşit. Şimdi buradaki eşitliklerden yola çıkmaya çalışalım. Mesela bakın şöyle bir şey yakalıyorum. Mk bölü 2 alt sınır, buradaki alt sınır olan 2'ye eşit. Ben buradan mk'nın 4 geldiğini, buradaki alt sınır mk bölü 3'ün 3'e eşit geldiğini söylersem de mk'nın 9 geldiğini göreceğim ki bu aslında bir çelişki de burada ortaya çıkartıyor. Mk hem 4 hem 9 gelemez. Biz buradaki işlemlerde yani bu k sayısının nasıl kullanılacağıyla ilgili açıkçası çok bir fikir vermemiş ama acaba k sayısını burada hiç işleme katmayacak mıydık? Şimdi x yerine 3 bölü k yazdığımız zaman 3. Ben şu sınırları arkadaşlar yanlış yazmışım. Sanırım fark ettiniz onu siz de. Bakın şuradaki işlemde bakın ben burada k x gördüğüm yere 3 bölü k yazacağım. X gördüğüm yere burada 2 bölü k yazacağım. Ben bunları yazarsam sınırlar mk bölü 3 olmaz. Şurayı yanlış yazdım. Şurayı ben bir düzeltmek istiyorum arkadaşlar. Burası şöyle bir şey olacak bakın. Hatta şuradaki sınırları da yanlış yazdık haliyle. Şunu da yanlış yazdık. Ne olacak buradaki sınırlar biliyor musunuz? X yerine 2 bölü k yazarsak burası 2m bölü k. Burası 3m bölü k. Yani 1 bölü m dışarıya çıkacak ve burası 2m bölü k ve 3m bölü k gelecek ve burası fu du olacak. Yani burada o zaman şuradaki işlemler de değişmiş olacak.
Ne bulacağım? Mesela aşağıdan yola çıkalım. 2m bölü k 2 gelecek. 2'ler sadeleşirse m bölü k'yı 1 bulacağım. Yani m ile k eşit gelecek. Bunu biliyorum zaten. O zaman buradaki 1 bölü m sayısı m bölü 9'a eşit olacak. Baştaki değerler yani şu kısımlar arkadaşlar. Buradaki m bölü 9 ile buradaki 1 bölü m aynı gelecek. Ben buradaki işlemi yaparsam m kareyi 9 bulacağım. M ya artı 3 gelecek ya da eksi 3 gelecek. Şimdi bakın m ile k aynıydı ve k pozitif olacak. O zaman eksi 3 gelemeyecek. Mecburen m dediğimiz sayı kaç gelecek? 3 gelecek. Bence çok güzel ve kaliteli bir soruydu. Bunun da çözümü arkadaşlar bu şekilde yapılacaktı. Peki bir tane daha bakalım. Şimdi şuradaki sorumuzu inceleyelim. Eksi 1'den 2'ye kadar f 2x artı 3 eşittir a. 1'den 7'ye kadar fx dx 7a eksi 10 ise a kaçtır? Şimdi ne yapacağız? Yani aslında biraz belli gibi. Şu 2x artı 3'e bir u diyelim. Buradaki işlemden 2dx'i du bulalım. 2'ye bölelim. Dx du bölü 2 gelsin. Şimdi başlayalım. İntegral fu şurada dx olacaktı muhtemelen de yazılmayı unutmuşlar. Dx yerine de ben du bölü 2 yazacağım. Burası eşittir a gelecek de sınırlar ne? X yerine eksi 1 yazarsak bakın şurada arkadaşlar. Burada ilk önce eksi 1 yazıyorum. Sınırı 1 buluyorum. Sonra x yerine arkadaşlar aynı yerde 2 yazıyorum. Sınırı 7 buluyorum. Tamam. Şuradaki 2'yi diğer tarafa arkadaşlar atarsam ben burada şöyle bir işlem yapacağım. 1'den 7'ye kadar fu du eşittir 2a gelecek. Ve burada şunu göreceğim. Bakın 1'den 7'ye kadar fu du, 1'den 7'ye kadar fx dx. Aslında bunlar aynı şeyler. O zaman bunlar aynı şeylerse şuradaki 7a eksi 10 ile buradaki 2a eşit olacak. Yani ben 7a eksi 10'u 2a'ya eşitlersem buradan 2a'yı buraya eksi 10'u buraya atarsam 5a'yı 10 bulacağım. A dediğim değer de 2 olarak karşımıza gelecek. Evet. Buradaki sorumuzu da arkadaşlar bu şekilde çözecektik. Burası da yine gerçekten güzeldi, hoştu. Çözüm bu şekilde olacak. Evet, son bir sorumuz var. Bir de ona bakalım isterseniz. Şimdi bakın burada bir mutlak değer var gördüğüm kadarıyla. Mutlak değer f türev x çarpı fx dx'i soruyor. Şimdi mutlak değer varsa burayı sıfırlayan değer için şu aralıkta parçalamam gerekiyor. Bakın şuradaki bir sayısında buradaki çizilen teğet x eksenine paralel olduğu için ben f türev 1'in 0 olduğunu biliyorum. O zaman ben bu ifadeyi şöyle yapacağım. Parçalayacağım. Bakın şurada biraz kendime yer açmak istiyorum. Şuraları sileceğim.
Şöyle şöyle bir kaldıralım. Buralarda biraz yorumlarda bulunalım arkadaşlar. Çünkü güzel bir parçalama işlemi var burada. Onu ben size uzun uzun burada göstermek istiyorum. Şuraları sileceğim. Evet, bu soru bence güzel bir soru. Lütfen bunu muhakkak dinleyin. Şunları da isterseniz kaldıralım. Şimdi şöyle başlayalım. Bakın. Ben burada f türev 1'in 0 geldiğini biliyorum. O zaman ben bu integrali 0'dan 1'e şimdi bakın f türev 1 0 ise yani burada f türev 1 değeri 0. Bakın şuradan bir t çizsem yani bir sayısının solundan çizdiğim t'ler sağa yatık. O zaman burası artı gelecektir. Yani 0 ile 1 arasındaki değerlerde f de artı olduğu için o zaman burası artı çıkacak. Yani f türev x fx dx bulacağız. Diğer tarafa geldiğimiz zaman nereden nereye gideceğiz? 1'den 3'e kadar gideceğiz. Yani bu sefer buradayız. Şimdi ben bu kısma geldiğim zaman yani şuraya yoğunlaşacağım arkadaşlar. Buraya yoğunlaşırsam burada ben f türevin negatif geldiğini göreceğim. Çünkü çizdiğim teğet sola yatık. F türev negatif olacağı için bu eksi işaretini ortaya çıkaracak. Ben bu eksiyi dışarıya attım. Burayı da ben f türev x çarpı fx dx olarak yazdım. Çünkü fx yine x ekseninin üstünde kaldığı için değerler hep pozitif. Onunla ilgili bir sıkıntımız yok. Şimdi bakın burada f türev x çarpı fx dx var. Buradaki değişken değiştirmemizi bir tane yapalım şurada. Sınır belirtmeden. Ben fx'e u dersem f türev x dx'e du bulacağım. Yani bu ne anlama geliyor? Fx'e u yazıyorum. F türev x dx'e du yazarsam burası u kare bölü 2 gelecek. Peki u kimdi? Fx'ti. Yani şu integral ne gelecek? F kare x bölü 2 sınırlar 0'dan 1'e. Bu integral ne gelecek? Burası da f kare x bölü 2 sınırlar 1'den 3'e. X yerine 1 yazarsam f kare 1 bölü 2 eksi f kare 0 bölü 2 eksi x yerine 3 yazarsam f kare 3 bölü 2 eksi f kare 1 bölü 2 değerlerini bulacağım. Şimdi bunun için F1'e bakmam gerekiyor benim. F1'e şöyle bakacağız. Şurada sileyim. Grafik şimdi okumaya çalışacağız. F1'in sayısal değeri bakın 4. 4'ün karesi 16 bölü 2'den 8. F0'ın sayısal değeri arkadaşlar şurası. Burası F0. Şurada biz F1 değerini gördük. F0'ın sayısal değeri 2. 2'nin karesi 4 bölü 2'den burası 2 geldi. Eksi.
F kare 3. Bakın bu aynı zamanda f 3'e eşitmiş. 2'nin karesi 4 bölü 2'den 2 geldi. F kare 1. 4'ün karesi bölü 2'den burası da 8 geldi. Şu işlem 6 çıktı. Burası eksi 6 çıktı. İşlemi yaparsak cevabımız 12 geldi arkadaşlar. Böyle gayet güzel bir soruydu. Çözümü de güzel yaptık. Açıklamalarını da burada göstermeye çalıştım. Türevi parçalarken neden böyle bir parçalama yaptığımı tekrar söylüyorum. Bakın türev burada 0 değerini alıyor. F türev 1 0. Şimdi 1 ile 3 arasında çizilen teğet sola yatık. O zaman türev eksi. 0 ile 1 arasında çizilen teğet sağa yatık, türev artı. Bakın şuradaki ilk aşamada türevin artı geldiğini, ikinci aşamada türevin eksi geldiğini, bu eksinin de şu ön tarafa düştüğünü söyledik. Lütfen bu parçalamaya dikkat edelim burada. Bence çok güzel bir soruydu. Evet, videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayalım ve kanalı takipte kalalım. Yine benzer soru çözümleri yapacağız. Görüşmek üzere.